Selamlar. Alayım. Evet, biz şu an yine arabadayız ama bu sefer farklı bir şey için arabadayız. Anne ses geliyor. Tamam. Evet, bu sefer farklı bir şey için arabadayız. Bir aile dostumuz var. Onlara gidiyoruz. Eskişehir'e gidiyoruz. Annem de yanımda. Sadece annemle ben gideceğiz. Yoldayız. Kahveleri aldık. Gidiyoruz. Bazen herkesten sıkıldığın oluyordur. Fişek çekip dükkanını kapatasın geliyordur. Al be kardeşim başına ne geldi? Sen hiç şarkı bilmiyor musun ya?
Sözlere yetişemem ki.
Bilmiyor musun şarkıları?
Biliyorum da şey falan biliyorum.
Güne kahveyle başladı. Ağzım kuru, zihnim açık. Aşk aptallıktı. Sen hiç söylemiyorsun.
Sanat müziği, Türk halk müziği onlara eşlik edebiliyorum.
Ha, onlara da eşlik etmiyorsun ki sen. Yalan söyleme. Benim şarkım. Bunsuz yol olmaz. Duymak istemiyorum ama beslemiyor huyumu kapkara gözüm içi vur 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 vur. Diyor bana dur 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 diyor biri. Kum gibi gibi ah. Bana yalan söylediler, kaderden bahsetmediler. Ben bu gece ölmezsem ölmem ölmem hiçbir vakit. Kıymeti yok yarının hayali bugüne yeter. Al sana şarkı. Selamlar. Ee, dün Eskişehir'e geldik. Eve geldik işte, yemek yedik, oturduk, yattık. <laughs> Dün bir şey yapmadık yani. Şimdi Odunpazarı'na geldik. Odunpazarı'nda gezeceğiz biraz, takılacağız. Böyle.
Yeah. I can't get it out of my mind. You know I think about it all the time.
The way you move, baby, you're so fine. Your hips swing like God's design. I can't get it out of my mind. You know I think about it all the time. The way you dance, you catch my eye. You're so sacred, so divine. I've been faded, we've been hesitating. This feeling, can't shake it. So why don't we just fake it? Why don't we just fake it? So why don't we just fake it? I can't get it out of my mind. You know I think about it all the time.
E, Lületaşı Müzesi'ni gezdik. Lületaşı böyle e, özellikle pipolarda kullanılıyormuş, böyle nikotini emmesi dolayısıyla. Oradan bir yüzük aldım. Şöyle göstereyim. Şöyle bir yüzük aldım. Hoş göründü gözüme. Böyle. <laughs> Yüzük böyle takmayı seviyorum ben. O yüzden aldım. Şimdi de, şimdi de bu porsuk çay, çayırına gidiyoruz. Evet. <laughs>
The way you move, baby, you're so fine. Your hips swing like
Abi ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun?
I can't get it out of my mind. You know I think about it all the time.
Oğlum ben düşerim. Bu nasıl korumasız bir şey?
The way you dance, you catch my eye.
<laughs>
So sacred, so divine.
Kendimizi sallıyoruz.
Şey yapsınlar diye. Serhat'ın yanında can çekişiyor Damla.
Abi benim ayağımı zıplatıyor. Havada zıplıyorum ben, yere oturuyorum.
Ne bileceğiz mi?
Kolonya.
Kolonya.
Sokmaya çalışıyorsun.
Acaba şunlara mı girecek?
E tamam, başardın. Survivor yapıyoruz şurada.
The way you dance, you catch my eye. You're so sacred, so divine. I've been faded, we've been hesitating. This feeling, can't shake it. So Why don't we just fake it? Why don't we just fake it?
Yürüyoruz. Umarım duyuyorsunuzdur beni. Böyle su devam ediyor ileri doğru. İki yanı da işte kafelerle falan dolu. Bu doktor şey pardon adalar tarafı böyleymiş. Gerçekten çok kalabalık. Yani çarşı falan çok kalabalık. O yüzden çok konuşamıyorum zaten.
So why don't we just fake it?
Selam herkese. Şimdi eve geldik. Dışarıda çok konuşamadım. Çok kalabalıktı. Dolaştık. Odunpazarı'na gittik. Zaten artık her yer böyle turistik mekanlar özellikle kapalı olduğu için çok bir şey yapamadık. Dışarıda birkaç kere konuştum. Çok sesim duyuldu mu hatırlamıyorum. O yüzden bir daha bir, e, konuşayım dedim. Odunpazarı'nda Lületaşı Müzesi açıktı sadece. İçinde, e, esnaf varmış. E, o yüzden açmışlar müzeyi. Yapılı taşlar vardı. Onları gittik. Oradan böyle bir yüzük aldım. Aynısını Ceren ablaya da aldık. E, güzeldi. Çok tatlı böyle. E, zaten ben yüzükleri falan çok seviyorum genel olarak. E, ondan sonra e, Porsuk Çayı'nın oralara gittik. İşte Odunpazarı'ndan zaten direkt aşağı doğru yürüyünce oraya varıyorsunuz. E, orada da biraz yürüdük. Bir şeyler aldık. Annem işte böyle o da şey kokuları almış şöyle tütsülü, tütsü değil de o da kokusu almış işte böyle şişelerde. Kokuları nasıl bilmiyorum. Banyo için almış. Bir de burada haşhaş ezmesi, e, meşhurmuş, yani güzelmiş daha doğrusu. Annem haşhaş ezmesi de aldı. Haşhaşı çok severim. <laughs> Zaten kısıtlamalardan dolayı çok bir şey yapamadık. Yani aslında çok güzel doğal mekanları da falan da var ama Eskişehir'e önceki geldiğimde de, e, böyle çarşısında pek gezememiştim. Hatta hiç gezmedim galiba, bilmiyorum, tam hatırlamıyorum. E, o yüzden buraları gezmek istemiştim. E, şimdi de kısıtlamalar olduğu için, e, anca bu kadar gezebildik. Bugün de cuma, hafta sonu da yasak var. E, hafta sonunu burada geçireceğiz. E, daha sonra pazartesi yine yola çıkacağız. Bu şekilde şimdilik planımız.
So why don't we just fake it?
Mystic Chai Tea Stevia'lı. Stevia'lı. Şu. Bunu deneyeceğiz. Ben de bunun sadesi var. Ben böyle çıkmıyorum. Yani bunun sadesi var ama şu stevia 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 doğal bir tatlandırıcı.
Tibia.
Bunu denemek istedik. Böyle soya sütüyle yapacağız. Ceren abla da soya sütünü ilk defa deneyecek.
Çok heyecanlıyım.
<laughs> <laughs> Serhat'a deneseydin.
Badem sütünü denedik, beğenmedik. Bundan umutluyum.
Badem sütü gerçekten güzel değil yalnız. Sadece araya kek falan. O da kek yaparsan.
Ama ben evde yaptım onu.
Yo, dışarıdan aldım ya.
Dışarıda yap, alınmayı denemedim ben hiç.
Bu aynı markadan aldım bunu. Güzel değildi.
Yok, badem sütünü diyorum. Dışarıdan alınma denemedim. Evde yaptım hani biraz sulu da oldu benimki.
Hı hı.
Onu hiç beğenmedim ama belki dışarıdakini beğenirim hani hazırını. Bilmiyorum.
Badem sütünü de çok beğenen de oluyor. Bunu kaynatacağız. Şey yazıyordu dış paketinde. Ya yarı yarıya ya da tüm su. Ama ben tam su da yapmıştım. Tam süt de yapmıştım.
Güzel olur mu ki ya?
Yarı yarıya yapalım o zaman.
Sen bilirsin. Tamam. Sen nasıl istiyorsan öyle yapalım.
Şimdi soya sütünü hiç böyle tüm içmedim. O yüzden ağır da gelebilir soya sütü. Yarıya yapılır, yaparız.
Yani dışarıda.
Bir tane bardak süt, bir tane bardak şey koyarım.
Tamam. Tamam.
Ben mi?
Bakacak mısın soya sütünün tadına?
Yok. Teşekkür ederim.
Ay çok garip bir rengi var.
Bak.
Leziz.
Kötü mü?
<laughs> Yani.
Hamur gibi kokuyor lan bu.
Aynen aynen. Tam olarak bak. Hamur içiyormuşum gibi hissediyorum.
Çok da kötü değilmiş lan o kadar.
Ama hamur değil mi?
Hamur hamur.
Bir unumsu bir tat var sanki.
Ya ama yirmi, yirmi yıl içmesen demem ki bir soya sütü içeyim. Diyelim.
Bunları. Bunları denemedim hiç.
Almak istemi- isteyip alamamıştım asla. Ne kadardı bunlar?
Bir ara gördüm herkese P R gönderiyorlar bunlardan.
Tabii aynen.
<laughs>
Aynen. Ben şey sağlıklı yemek yapanları takip ediyordum da.
Ne kadar pahalıydı ama. on lira mı on bir lira mı ne?
Pahalı değil mi?
Bence pahalı.
Çok pahalı be.
E, bir avuç bir şey vardı bunun içinde.
Bakayım ne kadar güzel. Ama bunları evde de yaparsın. Ben o yüzden almıyordum.
Evet.
Evde yapıyordum ben.
Ben de o yüzden almıyordum da şey yani deneyeyim diye.
Robot varken.
<laughs> Ben genelde tatillerde şımarırım.
Falan anca. Yiyor musun cipsten?
Ben mi?
Hı hı.
Dur. Hı.
Ay, dur içiyorum. Hadi içelim.
Güzel ama yoğunlaşmamış yani. Yoğun değil. Şey kokusu kadar yoğun değil.
Evet. Düz süt gibi.
Sevdin mi?
Böyle hafif aromalı süt içiyormuş gibi hissettim.
Evet.
Yani bir daha yapmam herhalde.
Ama mesela benim bende sadesi var ya.
Sevdin mi lan?
Bende sadesi var ya. Bunu daha yavan bir tat gibi düşün. Yine en azından biraz aroması var tadı.
Onu nasıl içiyorsun? Ya da onu neden içiyorsun?
Onu <laughs> bitirmek için.
Bir daha almayacaksın yani.
Bana yapmadınız mı? Yok şaka yaptım.
Olur musun?
Şaka yaptım.
Bu çok güzel.
Harbi mi?
Müthiş.
Bu Hindistan cevizi şu mu?
Hı hı. Hindistan cevizi içi de şeyli olan yer fıstığı ezmesi.
Hmm, içi çok güzel.
Burması müthiş.
Olması da güzel ama içi olmasa bir hiçmiş yani.
Hı, ben tek de yerdim.
Ben yemem. <laughs>
Hepsini aldın değil mi? Hı. Soğuk mu?
Babam nerede?
<laughs> Annemler kapının önünde oturuyordu.
Cerenimi çek, Cerenimi.
Kapının önünde çimlik alan var. Oraya sandalye koyup oturuyorlardı. Bunu dene.
Bilmiyorum. Ama onun fındık var ya, hoşuma gitmeyecek gibi gel- geliyor.
Fındık sevmiyor musun?
Ya böyle şeylerin içine sevmiyorum. Ha, sade yemeği seviyorum ben. Yani ben çok sevmiyorum bu hurma aromasını aslında. Buz benimkiler hoşuma gitti o yüzden.
Boğmuyor mu ama?
Aa, kakaosu daha yoğun geliyor ya, ondan sanırım hoşuma gidiyor.
Bu da güzel bence.
Evet.
Çok farkı alamadım ben.
Aa bu da.
Evet.
Ha bunda var diğer fıstığı.
Bu ne? Bunda ne vardı içinde?
Bilmiyorum.
Ben çok farkını bulamadım.
Bu farklı geldi bana. O karamel olabilir miydi acaba? Yer fıstığıyla çok farklı çünkü.
Ben de bu yer fıstığı geldi. Sadece biraz kakao tadı daha geldi diğerinde.
Bununla aynı değil ama içindeki aroması.
Semra.
Bakacağım ya, merak ettim.
Aha. Şey, anahtarı yine kristalin içine koydum.
<laughs> Böyle fıstık ezmesi var.
Hı.
Fındık kaplamalı.
Yavrum sen de şey götür Aynur'cum sen.
Hı.
İçi yine hurma.
Kapatıyorum. <laughs> Fındık ez ezmesi varmış onda.
Bu Hindistan cevizi kaplama. Bunda ne var? Bunda mı?
Hı hı. Diğerinde yer
Bana niye gelmedi?
Bunda fıstık.
fıstığı.
Bana niye farklı gelmedi?
E şey yoktu içinde, fındık yoktu.
Hayır. Kime?
Geldi mi size fındık?
Geze gel.
Fındık kaplamalı bu.
Ha ben içinde fındık gözüküyor ya.
Bu
Ben içinde büyük fındık var sanıyorum.
anladım.
O zaman yine de bunu beğendim daha çok ama ikisi de çok güzelmiş.
Bu fındık kaplama, bu Hindistan cevizi kaplamalı. Güzelmiş bence, güzel.
Ben tat alamıyorum.
Kağıtları eşit olarak birbirimize dağıtıyoruz. Daha sonra sırayla e, kağıtları ters bir şekilde koyuyoruz ortaya. Ondan sonra belirli kağıtlar var. İşte e, özellikli kağıtlar. İşte kız atınca peşinden iki tane daha kağıt üst üste atman gerekiyor. İşte k- e, kakas. <laughs> Papaz atınca peşinden üç tane daha atman gerekiyor falan. Böyle böyle oyun gidiyor. En sonunda ha, vurma.
Vurmayı söyledin mi? <laughs>
Aynı kağıtlar üst üste gelirse, aynı rakamlar ya da işte aynı kağıtlar üst üste gelirse e, bum diye <laughs> ortadan kapmaya çalışıyoruz.
Bu
O arada biraz savaş çıkıyor.
kağıt fazlası olan da kazanıyor zaten.
Evet, kağıt fazlası olan, yani en son tüm kağıtları toplayan kazanıyor. Bunu da ben arkadaşımdan öğrendim.
Başlangıç.
Şule'den öğrendim ama e, şeyini unuttuk. Adını unuttum yani ben. Sadece oyunu <laughs> hatırlayabildim. Ondan sonra kendi aramızda şey koyalım dedik. At koyalım dedik. Sonra soyadlarımızı birleştirdik ve Çomgü oldu <laughs> oyunun adı. Böyle oynuyoruz bunu.
Et yemezsen.
Bakıyorum.
<laughs> Ama da elim
<laughs> Vuracak.
Eyvah. Ben gidiyorum. Evet ben gidiyorum. Ay.
Oyna çocuk. Ha.
Geçen de aynısını yapmıştı.
İş kazası.
Ay. Serhat çok hırçınlaştı.
Ben bir gerildim. Heyecan yaptım.
Şuraya ben açıp oturayım mı? Size hiç zararım olmaz.
<laughs> Düşünmemiz lazım. Konsey toplan.
Ya. Hmm.
Abi baktın ama
Gördün değil mi? Baktın mı?
Abi.
resmen gel dedim
Baktın.
Yok bakmadım be.
böyle baktın.
Bak.
<laughs> Ya yalan.
Bakmadım.
Yalanını.
Bak.
Baktın mı?
Yok canım ne bakacağım.
Baktı baktı.
Lan kamera açık.
G S'de.
Renk.
Ver ver ver.
Renk.
Ha.
Of ya.
<laughs> İyi misin? Şöyle girdim biraz. Baktım alamayacağım dedim en azından zarar vereyim.
Yakışmıyor.
<laughs>
Zaten korkuyor.
Ama yok bir özgüven gelmiş. <laughs> Bozmak istedim.
Şey kar yağar diye geldik. Hale bak. Sıfır. Dün iki saniye yağdı sadece ve sonra bitti. Yani İstanbul'a tutmuş, Bursa'ya bile yağmış ama Eskişehir hiçbir şey yok. Bozuk çıktı. Burada takık olduğumuz oyunlardan birisi var. Monopoly. Monopoly'yi sürekli kaybediyorum. Asla oynayamıyorum. Sonra benim yüzümden <laughs> oyunu kapatmak zorunda kalıyorlar. Burada Scrabble oynuyoruz. Böyle peçete var orada nedense. Scrabble oynuyoruz. Onun dışında işte dün çomguyu gösterdim. Bir de burada örgüye taktık. Şunu örüyorum. O Aynur teyzenin örgüsü. Aynur teyze de solak. Solak örmeyi öğrendim. O başladığı için örgüye solak olarak devam etmek zorunda kaldım ve örgüyü solak öğrendim. Düzü nasıl bilmiyorum, yani sağ elle nasıl bilmiyorum. Bugün buradaki son günümüz diyebiliriz. Yani bu akşam da kalacağız. Yarın artık yola çıkacağız. Zaten perşembe günü geldik. O gün boş geçti. Cuma gezebildik. Cumartesi pazar zaten yasak vardı. O yüzden bir şey yapamadık. Kar yağdı tuttu. E, estiği için kimse çıkmadı. Ben de üşümek istiyorum. O yüzden <laughs> çıkacağım şimdi. Dışarı çıkıyorum. İki dakika çıkacağım. Karla oynayacağım. Geri de geleceğim. Bu kadar.
And they're living in the in-between. What's your aim? What's your aim? My mind is playing tricks and
<laughs> Yamuk oldu.
'cause the water's very thick. I got sand in my pants and I keep going deep. Only sand in my pain.
D C S yazdım. <laughs> Ellerim dondu. Çok soğuktu. <laughs> Ama çok güzeldi. <laughs> Üşüyüp geldim. <laughs> Bir de uzun zamandır çıkmayınca evde, yani evdeydik hep. O yüzden iyi geldi.
Tamam. <laughs> Şöyle. Tövbe estağfurullah. Böyle küçük bir şakaydı.
Böyle.
Dur biraz biraz.
Evet. Damla hadi bir daha.
İlkini mi yapamadım?
Bir izin ver de.
Size selamlar. Ee, bugün artık Bursa'ya dönüyoruz. Eskişehir macerası <laughs> son buldu. Pek bir şey çekemedim. Aslında elimden geldiğince böyle çekmeye çalıştım. Ee, ama haliyle ev halkı da olduğu için onları da rahatsız etmek istemedim. Böyle çekebildiğim kadar, e, çekmeye çalıştım. Sizinle paylaşmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Artık Bursa'ya dönüyoruz. Havada karlı. Bakalım, çok dikkatli gitmeye çalışıyoruz. Ben karda hiç sürmediğim için annem devraldı şoförlüğü. Umarım kazasız belasız döneceğiz artık. Ee, Bursa'ya varacağız. Dört günlük kısa bir macera, kısa bir Eskişehir. Biraz karantinalı yine. Ee, geçti. Şimdi ben size yolda çekebildiğim kar görüntüleriyle baş başa bırakayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
My mind is playing tricks, I'm in the in-between, fighting over my head like a dead living, getting creep. Getting out of my grave, 'cause my life I wanna keep. Getting out of my grave, 'cause my life I wanna keep. But you're dead living, getting out of his grave. It's normal if your senses are completely misbehaving. Yeah, you're dead living.